Gökbilimciler James Webb Teleskobu ile çok hızlı beslenen kara delik buldular. Gökbilimciler evrendeki bir cüce galaksinin merkezinde hızla beslenen bir kara delik keşfetti. Genel olarak süper kütleli kara delikler evrenin gelişimi hakkında önemli ipuçları barındırabilir. NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu ve Chandra X ışını gözlemevinden alınan verileri kullanan bir gökbilimci ekibi, büyük patlamadan sadece bir buçuk milyar yıl sonra bu süper kütleli kara deliği keşfetti. Kara delik maddeyi olağanüstü bir hızla çekiyor. Teorik sınırın kırk katından fazla. Kısa ömürlü olsa da bu kara deliğin keşfi, gökbilimcilerin süper kütleli kara deliklerin evrende nasıl bu kadar hızlı büyüdüğünü açıklamasına yardımcı olabilir. Süper kütleli kara delikler çoğu galaksinin merkezinde bulunur ve modern teleskoplar onları evrenin evrimini şaşırtıcı derecede gözlemlemeye devam eder. Bu kara deliklerin nasıl bu kadar hızlı bir şekilde bu kadar büyük olabildiklerini anlamak zordur. Ancak evrenin doğuşundan hemen sonra aşırı bir oranda maddeyle beslenen süper kütleli bir kara deliğin keşfiyle gökbilimciler artık evrendeki hızla büyüyen kara deliklerin mekanizmaları hakkında değerli yeni fikirlere sahipler. L I D beş yüz altmış sekiz adı verilen kara delik, Chandra X ışını gözlemevinin kozmos mirası araştırmasında binlerce nesne arasına gizlenmişti. Bu görüntü Chandra gözlemlerinin yaklaşık dört nokta altı milyon saniyesinden oluşuyordu. Bu galaksi topluluğu X ışını ile bakıldığında çok parlaktı. Ancak optik ve önceki yakın kızılötesi gözlemlerde görünmezdi. Webb'i takip ederek gökbilimciler gözlemevinin benzersiz kızılötesi duyarlılığını kullanarak bu zayıf eşdeğer emisyonları tespit edebildi ve bu da kara deliğin keşfine yol açtı. Bu kara deliğin hızı, büyüklüğü ekibin L I D beş yüz altmış sekizin kütle büyümesinin önemli bir kısmının tek bir hızlı birikim bölümünde meydana gelmiş olabileceği sonucuna varmasına yol açtı. L I D beş yüz altmış sekiz Eddington sınırının kırk katı bir oranda maddeyle besleniyor gibi görünüyor. Bu sınır bir kara deliği çevreleyen malzemenin yayabileceği maksimum ışık miktarıyla ve maddeyi ne kadar hızlı emebileceğiyle ilgilidir. Böylece içe doğru kütle çekim kuvveti ve sıkıştırılmış düşen maddenin ısısından kaynaklanan dışa doğru basınç dengede kalır. Bu sonuçlar mevcut teorilerin evrenin ilk yıldızlarının ölümünden veya gaz bulutlarının doğrudan çökmesinden kaynaklandığını öne sürdüğü daha küçük kara delik tohumlarından süper kütleli kara deliklerin oluşumuna dair yeni bakış açıları sağlıyor. Şimdiye kadar bu teoriler gözlemsel doğrulamadan yoksundu. Araştırma ekibine liderlik eden Uluslararası Gemini Gözlemevi gökbilimcisi Hyeon Shu, yeni keşfedilmiş olan kara deliğin hafif veya ağır bir tohumdan kaynaklanmasından bağımsız olarak tek bir hızlı beslenme olayı sırasında kütle büyümesinin önemli bir kısmının meydana gelebileceğini öne sürdü. Bu keşif evrenimizi daha iyi anlamamıza yardımcı olacak büyük keşiflerden bir tanesidir. Arkadaşlar, bu ve bunun gibi videoları seviyorsanız, videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.